Tabii ki. Bu nasıl bir soru böyle? Yani tabii ki seviyorum. İkinizin evlenmesini öneren kişi de bendim. Ah, söyle bakalım. Onunla dans etmek ister misin?
Kiminle?
Sherlin'le tabii ki. Yani Sherlin arkadaşımın kızı biliyorsun.
Ah, sen onu tanıyorsun yani.
Evet. Ne düşünüyorsun? Hoşlandın mı? Sherlin.
Hayır, ne yapıyorsun?
Gel. Ruh. E, çok güzel bir dans müziği aç hemen.
Hayır deme hakkım yok mu benim?
Maalesef yok. Ailenizin misafiriyim. Tabii ki özel olduğumu düşünüyorum. Benimle dans etmeyecek misin? Bu kadarını hak etmiyor muyum?
Ah, harika. Ruh hazır ol canım.
Hala bir dakika dinle beni.
<laughs> Ruh.
Senin gibi biri bir kadını reddeder mi?
Pekala.
Yenge, çok mutlu görünmüyorlar mı?
Kime bakıyorsun?
Şey, Preeta'ya.
Bence bu ilk görüşte aşk. Birbirlerine söyleyecekleri çok şey var. Dans ederken bile konuşuyorlar. İzleyenleri umursamıyorlar.
Evet abla, birlikte mutlu görünüyorlar.
Evet.
Rishabh abim hiçbir kıza ilgi göstermiyordu. Ama gözlerini de Sofya'dan alamıyordu. Ve şimdi de Sherlin'le dans ediyor. O da onunla evlenmeyi kabul etti. Çok hızlı oldu.
Neden?
Çünkü Preeta'ya neden bana söylemediğini sormak istiyorum. Farklı hisseden bir ben miyim yoksa o da aynı şeyi hissediyor mu sormak istiyorum. Biliyor musun, bu çok güzel.
Anlayamadım.
Preeta ile ilgili mesele ne ki?
Şey, demek istediğim o babaannemin tedavisini değiştirecekti. Ben de ona bunu sormak istedim. Onu tartışacaktım.
Ah şükürler olsun. Meğer babaannesinden bahsediyormuş, başkasından değil. Dans için teşekkür ederim. Artık eve gitmeliyim. Beni bırakır mısın?
Şey, ben gerçekten üzgünüm. Keşke bunu yapabilsem. Ama Preeta ile önemli bir konu için konuşmalıyım. Ben bırakamam ama seni bırakabilecek birini ayarlayabilirim.
Bu ne saçmalık, sen delirdin mi? Ne evliliği ve kiminle?
Abla lütfen benim önümde rol yapmana hiç gerek yok. Ben o kadar aptal değilim. Ne demiştim? Ruh eşini bulursun demiştim. Bak mucizevi bir şekilde ruh eşini buldun işte. Ne harika bir çift.
Shristi hiç komik değil. Ah, Srishti!
Abla o kadar mutluyum ki söyleyecek kelime bulamıyorum. Senin adına çok sevindim. Biliyor musun bunu rüyamda görmüştüm. Bu kadar çabuk gerçekleşeceğini hiç düşünmezdim. Abla baksana bu aileye gelin gideceksin. Sence de bu harika değil mi? Bana sormuştun ya niye Mumbai'ye gitmek zorundayız diye. Şimdi niye gelmek zorunda olduğumuzu anladın mı? Sebebi buymuş. Buraya gelmek bizim kaderimiz de. Burada evlenmek de senin kaderin. Şimdi Bayan Preeta Luthra olacaksın abla. Ayrıca ondan hoşlandığını başından beri biliyordum abla. Sonuçta çok yakışıklı bir adam. Çabuk olmasına şaşırdım. Nasıl oldu anlamadım.
Srishti yeter artık, sus lütfen beni...
Hayır abla, benden susmamı bekleme, çok heyecanlıyım. Sonuçta bu ailenin gelini olacaksın. Abla, şimdiden söyleyeyim ama düğün alışverişinde kararları ben vereceğim. Senin için dünyadaki en etkileyici düğün kıyafetini seçeceğim abla. O kadar güzel bir gelin olacaksın ki, güzel de değil. Muhteşem, harika, olağanüstü. Evet, olağanüstü.
Kes şunu. Sürekli konuşup duruyorsun. Karşındaki insana da bir konuşma fırsatı ver artık Srishti.
Ne yapayım abla, elimde değil ki. İçimdeki mutluluk o kadar güçlü ki karşımdakini duyamıyorum bile. Shristi sus diyorsunuz ama konuşmadan duramıyorum ki.
Şimdi sessiz ol lütfen ve söyle bana kiminle evlenip bu aileye gelin gideceğimi düşünüyorsun ha?
Aa, Karan. Karan Luthra.
Ne? Aklını mı kaçırdın? Sen kafayı sıyırmışsın. O küstah Karan'la evleneceğime ölsem daha iyi olur Srishti.
O zaman Karan'ın banyosunda onunla birlikte ne yapıyordun ablacığım?
Aman tanrım. Srishti ben... Bunu kim söyledi?
Bunu Sofya söyledi.
Hepsi yanlış anlamadan ibaretti. Mahsur kaldım, kapının kilidi sıkıştı. Öyle olunca da bazı karışıklıklar oldu işte.
Tanrım, bu hiç adil değil. Niye bana böyle şeyler olmuyor? Benim başıma da böyle şeyler gelsin. Niye hep ona denk geliyor Tanrım?
Senin başına gelse tepkin aynı olurdu.
Hiç de bile. Benden çok daha kültürlü olduğun için bütün eğlenceyi kaçırıyorsun abla. Karan'ın muhteşem biri olduğunu göremiyorsun sen.
Srishti, kardeşim misin yoksa...
Hey, orada dur güzelim. Ben hiç kimsenin kardeşi değilim. Hele ki Karan Luthra'nın kardeşi hiç değilim.
Benim tek istediğim onun en iyi hayranı olmak. Benim Karan'ım olsun. Çekici, yakışıklı, çevik.
Ama ben Karan Luthra'dan sonuna kadar nefret ediyorum. Sana bunu anlatmaya çalışıyorum. Sen onu övüyorsun hala. Şunu da son defa bir açıklık getireyim. Ben hiçbir Luthra ile evlenmeyeceğim Shristi. O kadar.
Bu hiç hoşuma gitmedi.
Umrumda bile değil.
Preeta'ya sormak istediğim tam da buydu. Acaba evlenme kararımızdan memnun mu? Birlikte olmamızdan o da benim kadar mutlu mu diye soracaktım ama cevabımı almış oldum. Bu yüzden de bu soruyu sormama gerek kalmadı. Kız kardeşiyle benim hakkımda konuştuğuna göre benimle evlenmek istediği belli. Mutluluğunu Shristi'yle de paylaşıyor. Şu anda ne kadar mutlu olduğumu anlatamam Preeta. Sevincimi kiminle paylaşayım? Çünkü bunu kendime saklayamayacağım. Hadi Rishabh, bu kadar düşünme. Kardeşin var, canım, Karan. Mutluluğumu onunla paylaşacağım. Ama ortalıkta yok. Odasındadır. Bir bakayım.
Preeta yüzünden banyomdaki her şey birbirine girmiş.
Karan Preeta'ya aşıkmış meğer.
Ne?
Ne?
Hatta Karan onunla evlenmek istediğini söyledi.
Tam sırası. Bugün bütün şüphelerimden kurtulacağım. Abi.
Kritika, gelsene, otur. Gel.
Hmm. Bu arada seninle gurur duydum. Sen bu kadar mantıklı düşünmezdin. Vay canına.
Niye birdenbire beni övüyorsun? Dalga mı geçiyorsun yoksa bu gerçek mi?
Nasıl istiyorsan öyle anla. Ama seninle gurur duyuyorum abi. Hem ayrıca Preeta da çok iyi bir kız, öyle değil mi?
Tamam. Anlaşılan çalınan Yakut'tan bahsediyor. Ah, evet, partiyi organize ederken yardım etti. Kibirli olduğunu düşünüyordum ama iyi biri.
Ama sana çok kızgınım. Bu kadar şey oluyor, söylemiyorsun. Yani en azından bana söyleyemez miydin? Ağzını açmıyorsun. Gelip bana anlatsan ne kaybederdin ki?
Bir dakika. Ne anlatmalıydım? Yani kafam karıştı da biraz. Söylesene, benim anlatmadığım ama sizin bildiğiniz ne var ki?
Şimdi de kafam karıştı numarası yani. <laughs> Bizden sakladığın şey ne biliyorsun sen? Preeta ile olan bir bağın var tabii ki. Seni yakaladım. <laughs> Ay, abi seninle gurur duyuyorum.
Ne?
<laughs> İnan bana. Harika bir kız. Çok iyi bir seçim yapmışsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.